Choking up a fuck boy neck. Yeah. Ripping inside of the sky. Tell me who tryna flex, flex, bitch. Seeing red like a robber. Coming in, taking your bitch. Yeah. Make the whole split on my dick. Yeah. Hit that bitch, lickety split. Yeah. Young sweet John be that huh? Yeah. Chop 'em on, get your ass knocked off. Coming with the axe like a chalk talk. Blow bitch smoke like a rock star. Suck it up, fucking that dollar. I can't keep my Glock tucked. Every day, bitch, I boss. Insane, I done went nuts. Drains better out in a tub, bitch. Fuck who, fuck you.
Selamlar. Doktor Anime kanalına hoş geldin. Neyden bahsedeceğiz? Tabii ki de başlıkta okuduğunuz gibi Attack on Titan ve bu yapımın neden güzel bir yapım olduğunu, neden hatta bazı kişilerce bir başyapıt olarak nitelendirildiği konusunda konuşacağız. O zaman yavaşça başlayalım. Şimdi hikaye konusuna gelirsek, en basitinden dizi, film ya da animelerin bir hikayesi olmak zorunda zaten. Bu başlı başına bir gerçek. Ve Attack on Titan'ın tanesi de tüm zamanların en iyilerinden diyebilirim kendimce. Hikaye yapboz gibi işleniyor ve parçalar da birinci sezonda gördüğün ufak bir detay sonrasında ortaya çıkabiliyor bu. Ve çoğu bir çoğu hikayede o dönemin, o ilk çıktığı dönemin animelerine bakarsak çok klişe bir yapı var. Yani o dönemlerde ne çıkmıştı? Sword Art Online çıkmıştı mesela. Klasik. Her şeyin kahramandan beklen, beklendi. Ekstradan da Kirito'nun bir harem kurdu. <laughs> Bir anime öyle diyebilirsin. Mesela ne vardı o zamanlarda devam eden? Fairy Tail var. Ama Fairy Tail'e bakarsan adam dövüşüyor. Arkadaşlarım için kendini yırtıyor, çıldırıyor böyle. Ama en sonunda da Natsu diyor. <laughs> Natsu'ya bira taşıtıyorlar yani. Ben ne anladım. Çocuğu ezikleyip duruyorlar ama bir bölüm önceden götünü kurtarmış, hala devam ediyorlar buna mesela. Saçma. Saçmalık ötesi. One Piece, One Piece iyi güzel bir anime ama ben beş yüz bölüm <laughs> dayanabildim. O, de, o dönem devam eden animelerden konuşuyorum. beş yüz bölüm dayanabildim. Ondan sonra saldım. İzlemedim. İzleyeceğimi düşünüyor muyum? Bilmiyorum. Şimdi çok büyük konuşmaya gerek yok. Ee, Naruto Shippuden'a laf yok. O da güzeldir. Neyse. Neye bahsediyorduk? Klişe bir yapıdan bahsediyorduk. Tamam. Hatta şunu söyleyebilirim. İlk bölümde Eren'in annesi Titanlar tarafından yeniyor. Sonra Eren intikam almak için yemin ederken, tamam mı? Birinci sezonun bölümü en başlarında. E sonra Titan tarafından kendisi yeniyor mesela.
Bu aslında ilk te- ters köşelerden bir tanesi diyebilirsin aslında. Aslında iki tane var orada. Beklemiyorsun yani o bir Eren'in Titan tarafından yenilmesini. Sonuç olarak bu eleman şey, e, nasıl anlatılır? Baş karakter. M C adam yani main karakter. Neyse. Ayrıca Attack on Titan detaylara önem verdiğinden zaten bahsetmiştik. Ve bu detaylar sayesinde hikaye daha gerçekçi ve daha duygusal hale geliyor. Örneğin e, Levi, Levi'nin boyunun kısa olması ve bunun hakkında da biz detaylar alıyoruz zaten. Anime bunun hakkında da bahsediyor mesela. En basit manada çocukken yetersiz beslenmesi, uyku eksikliği, çünkü çocukluğunu da gösteriyorlar zaten ayrıca. Ee, Mikasa'nın ayrılığı kaygısı, Eren'e çok fazla bağlanmış bir şekilde ve bu hikaye boyunca da yavaş yavaş ince ince bunun işlendiğini görüyorsun. Ve bu karakterin de aslında ufak bir şekilde bağlanmanı sağlıyor. Eren'in annesini her zaman hatırlaması diyebilirsin. Bu travmanın gerçekçi bir yanılsaması aslında. Sonuç olarak birini kaybettiğin zaman, anneni kaybettiğin zaman, aileni kaybettiğin zaman hatırlarsın ister istemez. Ufak bir detayda da bunu görürsün. Bunların hepsi animede de karşına çıkıyor. Bu tür durumlar gerçek çıkmakta. Animede ekstradan felsefi olarak düşündüğünde çok fazla karşıt görüşlerin yer aldığını görmektesin. Ve aslında bunların hepsi bir çatışma halinde devam ediyor. Bunu ilerleyen daha son sezonlarda biraz daha görüyorsun. Örnek vermek gerekirse hani Zeke ve Armin'in konuşması var. Zeke insanları hayatta kalma korkusuyla hareket ettiğine, yaşamın amacının, anlamının sadece üremek olduğunu savunurken Armin ise hayatın küçük ama değerli olduğunu savunması gibi bir durum var. Ve bu tür çatışmalar her zaman ortaya çıkmakta animede. Ve ekstradan da e, Eren'in aslında tipik bir karakterden öte nasıl bir anti karaktere dönüştüğünü de anti karakter yani anti karaktere dönüştüğünü de burada çok rahat görmektesin zaten. Hatta şu detayı da vermek istemiyorum. Animasyon konusuna geldiğimizde bunu konuşacağımızı söylemiştim zaten. Şöyle, animasyon konusunda mükemmel. Bu teçhizatların kullanımı şey olarak hareketler olsun mükemmel ötesi zaten. En iyi anime animasyonlarından bir tanesini kullanıyor. Ve şu dikkatinizi çekti mi bilmiyorum ama ilk sezonlar daha parlak renk paletleri kullanılmış ve bu da karakterlerin aslında umudunu yansıtıyor gibi bir yorum çıkartılabilir. Ama sen sen konuşamadım. Son sezonlara geçtiğin zaman sen hikaye böyle daha grimsi, daha soluk tonlar hakim olmakta. Ee, bu da zaten kendi hikayesinin, Attack on Titan'ın kendi hikayesinin daha karanlık bir doğal doğasına uygun olduğunu söyleyebilirsin aslında.
Müzikleri zaten, müzik konusuna geldiğimizde de müzikler zaten efsane. Ve sahnenin birçok sahnede de müziklere eğer dikkat ederseniz zaten sizi etkilediğini farkına varacaksınız. Örneğin yine bir örnek vermek istiyorum burada. Eren'in annesini öldüğü sahnedeki o ilk müzik var ya, ilk gördüğün ağzının açık kaldığı sahnelerden bir tanesi. Derin duygusal bir bağ kuruyorsun zaten ister istemez müziğin de etkisiyle. Ya da başka bir örnek vermek gerekirse Levi'nin yoldaşlarının ölümünü gördüğü sahnedeki o sessizlik sahnenin ağırlığını nasıl da arttırıyor. Yani genel Attack on Titan konusundaki görüşlerim bunlar. Yani daha fazla spoiler olmaması için derin bir inceleme, derin bir işte bölüm bölüm inceleme, şu bölümde şu oldu, şöyle oldu gibi bir inceleme yapmayacağım. Ufak tefek spoilerlar var zaten, sıkıntı yok. Ama izleyecek olanlar için de güzel bir yol gösterici olacağını düşün, düşünmekteyim. Ee, ve Attack on Titan bir anime değil de insanlığın kökenine bir analiz olarak düşünebilir miyiz? Bilemedim. Ama şu bir gerçek, hikaye anlatımında ustalık, detaylara verilen özen, her karakterin derin olması ve ufak bir detayın bile hikaye akışını etkilemesi. Birinci sezonda kaybedilen insanların o hikayeye olan etkisi. Bunlar da güzel yani. Ee, izlemediyseniz izleyin. Direkt. İzlediyseniz bir defa izleyebilirsiniz. Ben zaten üçüncüyü başlayacağım. Bütün sezonları tekrardan izleyeceğim şu anda. Videoya geldiğiniz için teşekkürler. Tabii eğer sen bu videoda buraya kadar geldiysen içeriği beğenmişsindir. <laughs> O zaman bir like'ını alırım. Abone de olabilirsin. Eşantiyon olur yanına. Güzel olur yani. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Kendine iyi bakıyorsun. Bay bay.